Kaçıncı bayram günü anne babam dönmedi mi? Bu kaçıncı bayram günü anne babam dönmedi mi? Söylesene öldüğünü anne babam dönmedi mi? Söylesene öldüğünü anne babam dönmedi mi? Yavrum deyip özlemez mi? Hiç yüreği sızlamaz mı? Bu bayrama da gelmez mi? Anne babam dönmedi mi? Bu bayrama da gelmez mi? Anne babam dönmedi mi? Bu bayrama gelir sandım, yoksa yine mi aldandım? Bu bayrama gelir sandım, yoksa yine mi aldandım? Yine mi onsuz uyandım? Anne babam dönmedi mi? Yine mi onsuz uyandım? Anne babam dönmedi mi? Aklım yetiyor kandırma, ağlıyorsun inandırma. Gelmeyince uyandırma, anne babam dönmedi mi? Gelmeyince uyandırma, anne babam dönmedi mi? Benden başka ağlayan yok, çağırıyorum duyan yok. Benden başka ağlayan yok, çağırıyorum duyan yok. Saçlarımı okşayan yok, anne babam dönmedi mi? Saçlarımı okşayan yok, anne babam dönmedi mi? Gitti kayboldu mu deyin, ayrılık oldu mu deyin, artık öldü mü deyin, anne babam dönmedi mi? Artık öldü mü deyin, anne babam dönmedi mi?